Erzurum'un merkezi Tebriz Kapı Kültür ve Sanat Çarşısı'ndayız. Tabii ki Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin müthiş sosyal tesisleri var. Erzurum gastronomisinin A'dan Z'ye hepsini Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerinde bu nezih mekanlarda bulabilirsiniz diyoruz. İşte şimdi Erzurum'un lezzetlerinin sadece 25'te birini tanıtıyoruz değerli dostlarımız. 25'te birlik bir sofra. Muharrem Bey, sosyal tesisler müdürümüz.
Müdürü.
Başlayalım. Nereden başlayalım?
Harun abi hoş geldin öncelikle Erzurum'a tekrardan. Erzurum'da biz sosyal tesisler olarak müşterilerimize gastronomi ve dünya mutfağı olarak hizmet veriyoruz. Gördüğünüz gibi size bugün yöresel bir kahvaltı hazırladık.
Burası tamamen yöresel değerli dostlarımız.
Evet.
Yani mesela zeytin koymamışlar. Çünkü Erzurum'da zeytin yetiştirilmiyor dediler.
Evet.
Yani sadece Erzurum'da yetişen malzemelerden. Onun için diyorum 25'te biri plaka. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Erzurum'un meşhurdur petek balı.
Petek balı. Evet, yüksek rakımda çiçeklerimiz mevcuttur. Arılarımız oradan poleni alırlar. İyi bir şekilde bal yaparlar. Yalnız Erzurum'da gün paça çorbasıyla başlar.
Eyvallah. Paça çorbası.
Evet.
Evet değerli dostlarımız, pazara gidenlerin eksik olmaz torbası ekranlara geliyor. Erzurum usulü paça çorbası.
Evet. Tam bir antioksidandır. Bağışıklık ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Kemikleri güçlendirir. Gün bununla başlar.
Paça çorbasını içtik.
Evet.
Ondan sonra Muharrem Müdürüm,
Ondan sonra göğermiş peynirimiz.
göğermiş peynir değerli dostlar. Gördüğünüz gibi nasıl saçlarımız yaşlanınca sıkıntıdan, stresten ağrıyor. Bu peynir de ye beni ye beni diyerek bekliyor. Bekledikçe yiyen yok mu diyor, ağrıyor. Göğermiş peynir.
Evet.
Evet geldik efendim. Şuradan devam edelim.
Kaşarımız.
Erzurumlu her sıkıntıyı aşar, ekranlara geliyor. Güzel hayvanların sütlerinden yapılan kaşar diyorum efendim.
Evet.
Devam edelim.
Kavurmamız ve kavurma çullamamız var yanında. Malumunuz Erzurum başkanımızın da desteklediği şeyle
Evet. Yani Mehmet Sekmen diyor ki malı bulduğun zaman sağa sola savurma, ekranlara geliyor diyor. Erzurum usulü bakır tepside kavurma diyor efendim. Geldik buraya kardeşim.
kavurma çullamamız, sucuğumuz, patatesimiz çok meşhurdur. Erzurum Hasankale Ovası'nda yetişir.
Eyvallah. Bu ne kardeş?
Bu çaşırdır efendim.
Çaşır.
Evet.
Evet, ekranlara geliyor Erzurum usulü çaşır. Ye bu çaşırı, yedikçe aşır aşır ve şaşır efendim diyorum efendim. Devam edelim abi.
Kaymağımız var. Yaş kaymağımız var. Tereyağımız var. Su böreğimiz.
Normal süzme balınız var.
Evet, süzme balımız var.
Patatesten yine yaptığınız burada patatesli, yumurtalı, maydanozlu.
Patates. Evet, patates salatası deriz biz. Her sabah sofrada yerini muhakkak alır ev hanımları tarafından.
Buna ne demiştin kardeşim?
Bu un helvamız efendim.
Un helvası.
Evet.
Evet değerli dostlarımız, biliyorsunuz düğünlerde, nişanlarda, aynı zamanda da Hakk'ın rahmetine kavuştuğunuzda arkanızdan yapılır helva. Ondan sonra rüyalara dalma, elbet bir gün öleceğiz, o beyaz kefeni giyeceğiz, imamın kayığına bineceğiz, öbür dünyada ahireti göreceğiz diyoruz efendim. Bunu da koyduk kenara.
Harun abi.
Şunu merak etmiştim kardeşim, bunu da bir söyleyiver.
Bu pestilimiz Harun abi.
Pestil, yumurta, ceviz bir arada.
Evet. Evet. Bu duttan yapılır. Dut yani pekmez kaynatılır. Daha sonra kurutulur. Pestil haline gelir. Burada karna...
Bu pestili değerli dostlarımız, çiftçilerimiz, hayvancılarımız, çalışanlarımız yediği zaman her işin Allah'ın izniyle pestilini çıkartır, doğru mu?
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Evet.
Evet Muharrem kardeşim, devam ediyoruz.
Harun abi, karnavaz bekmezimiz var.
Karnavaz pekmez.
Karnavaz bekmemiz, evet. Karnavaz bekmezimiz çok meşhurdur. Tam bir bağışıklık sistemini güçlendirir.
Değerli dostlar, şunu da bütün samimiyetimle söylüyorum. Evet, Türkiye'nin birçok noktasında patatesi meşhur iller var. Buradan söylemek istemiyorum ama Hasankale patatesinin yeri çok başka diyorum. Nedir efendim?
Kuru kaymak.
Kuru kaymak.
Evet, kaymağın kurutulmuş hali.
Bu da buraya mahsus.
Tabii tabii.
Bu da Türkiye'de ilk ve tek. Nedir?
Zeytinyağlı dolmamız, lahanamız.
Zeytinyağlı beyaz lahana dolması.
Yine evet, lahanamız da yine Hasankale Ovası'nda yetişir.
Abi yok böyle bir lezzet. Kütür kütür yemin ediyorum. Bu lahanalar var ya, 30-40 kilo geliyor değerli dostlar. Türkiye'nin en iyi lahanaları da yine Hasankale Ovası'nda yetişiyor desek yeridir.
Erzurum lavaşımız, Ecem ekmeği deriz biz.
Yani diyorsun ki Palandöken'e çıkarken de inerken de aman ha kayma, yavaş yavaş ekranlara geliyor Erzurum usulü lavaş.
Evet, kaymağı, balı süreceksin veya da tereyağını süreceksin, güvermiş peyniri koyacaksın, yiyeceksin, evet.
Ondan sonra gömeceksin. Yiyeceksin. Bu nedir kardeşim?
Bu ketemiz, Erzurum ketemiz içlidir. Bunun içinde iç var, iç harcı var. Erzurum ketesi yine ev hanımları.
Orada bölünüşü var, evet.
Evet.
Ev hanımları yapıyor. Bu nedir kardeşim?
Bu da çörek efendim.
Evet değerli dostlar, bu da Erzurum usulü çörek. Bu nedir kardeşim benim?
Evet. Bu lor somonu.
Lor somunu.
Evet. Bunun içinde güvermiş peyniri var, bir de tereyağı var. Onunla bütünleşir, yapılır. Sıcak sıcak çayın yanında afiyetle yiyilir.
Bu ne kardeş?
Bu da pişimiz efendim.
Pişi.
Evet, Erzurum pişimiz.
Yani Erzurum usulü pişi, her insan doğru yapacak işi.
Evet.
Bu işi de gerçekten Muharrem kardeşimiz, ekibi, Büyükşehir Belediyesi gerçekten dört dörtlük yapıyor. Bu nedir kardeşim?
Bu da aynı yine ketemiz. Bunun içinde de patates var. Patatesli ketemiz.
Evet değerli dostlar, geldik böyle. Olmazsa olmazımız
Çay ve Erzurum kıtlama şekerimiz.
Erzurum kıtlama şekerimiz, çayımız. Muhteşem bir sofra. Allah hiçbir şeyin yokluğunu göstermesin. Erzurum'a tabii bunların hepsini geldiğinizde yemek zorunda değilsiniz.
Tabii.
Sosyal tesise gelirsiniz. Buradan bir iki çeşit seçersiniz.
Ürünlerimiz seçmelidir.
Ha, söylersiniz. Biz de burada dedim ya, 25'te birini ülkenin mutfağının, Erzurum'un mutfağının 25'te birini gösterdik. Bazen böyle zengin sofralar gösteriyoruz. Bunların emin olun, bunu da altını çizeyim, oturup hepsini yemiyoruz. Buraya geldiğinizde siz de birkaç sipariş verebilirsiniz. Neyle doyacaksanız. Ondan sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Bir çağrınız olacak mı?
Tabii buradan biz sosyal tesisler olarak Erzurum'a gelen misafirlerimizi tesislerimizde ağırlamayı, baş üstünde tutmayı bekliyoruz.
Ama gerçekten ama gerçekten bana göre Türkiye'nin en güzel sosyal tesis formatı. Çünkü burada sadece gastronomi yok, bir çarşı var. Kadın emeklerinin satıldığı, bakırların satıldığı, tesbihlerin satıldığı, güzel demli çayların içildiği, yani yaklaşık 100 metrelik bir mesafede sağlı sollu dükkanlardan hem alışveriş yapabilirsiniz, hem dinlenebilirsiniz, hem de Erzurum'u ciğerlerinize kadar yaşayabilirsiniz.
Evet. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.